Expecto Patronum!
Herkese selam arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kimse için üzülmeyin. Kimseye değmiyor. O yüzden hep iyi olun. İyi olmak zorundasınız. Ve ben yine neyle geldim biliyor musunuz? Tabii ki de yine bir kitap alışverişiyle geldim. Ama bu sefer ben gelmedim. O bana geldi. Hediye geldi. Çok güzel bir hediye. Çok çıldırasıya, yani çıldırasıya bir hediye demek istiyorum. Hep birlikte bakalım. Yani baştaki şeyden de anlamışsınızdır, sahneden. Tabii ki de Harry Potter alışverişi. Bir insanın size kitap hediye etmesinden daha güzel ne olabilir ki? Yani bütün hediyeleri bir kenara bırakın. Kitap daha başka. Yani kitap seni seviyorum demenin başka bir yolu gibi ya. Evet arkadaşlar. Dayanamadım, açtım tabii ki, bir hediye olduğu için. Böyle yine Amazon'un kağıtları bir kenara atalım. Başlayalım. İlk Azkaban Tutsağı beni karşıladı. Bu filmini izlemiştim. Karantinada da Harry Potter fanı oldum. Tabii ki de bir şeylerin fanı olarak geçiyor günler. Mecburuz, yapacak bir şey yok. Filmlerini izlemeye başladım. Neden daha önce izlememişim bilmiyorum ama salaklığımdan galiba. Çok ön yargılıydım. Ama ön yargımı kuzenim sayesinde kırdım. Ona buradan sevgilerimi yolluyorum. Onu seviyorum. Evet, onun sayesinde işte Harry Potter fanı oldum. Harry Potter fanı olunca da hediyemiz tabii ki de bir Harry Potter fanına yakışan kitaplar oldu, serisi oldu. Çok istiyordum. Gerçekten kargoyu görünce çıldırdım yani sevinçten. Şöyle. Bu Azkaban Tutsağı. Keşke size kokusunu, hani koku gönderme özelliği olsa, o kadar güzel kokuyorlar ki. Şöyle Azkaban Tutsağı bırakayım. Ve galiba serimizin en kalın kitabı Ateş Kadehi. Bir de benim en sevdiğim filmi, yani serinin en sevdiğim filmi Ateş Kadehi'dir. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Gerçekten çok güzel. Puntoları iyi gayet. Yani kalın olmasına rağmen puntoları bence büyük. Yani korkutucu değil. Dördüncü kitabı. Sırlar Odası. İkinci filmi. Bunu şöyle İkinci filmi Sırlar Odası. Dobby. <laughs> Bak bunun puntosu daha büyük. Şöyle size göstereyim. Bunu da izledim tabii ki. İzlemediğim son iki filmi kaldı. Onları da bitireceğim. Ölüm Yadigarları kaldı. Ölüm Yadigarı, hayır. Ölüm Yadigarı kaldı. Bir de diğer en sonki filmi kaldı. Çok merak ediyorum. Onları da inşallah en kısa zamanda bitirip kitaplarına başlayacağım. Maraton yapacağım.
Sonra kitabımız Felsefe Taşı. Son kitabımız. Bunu da okudum. Yani bunu da izledim. Bakın bunu da çok merak ediyorum. Şöyle göstereyim. Bu da çok güzel kokuyor. Şöyle göstereyim. O kadar güzel kokuyor ki yani. Arkadaşlar o kadar güzel kokuyor ki anlatamam yani. Bir de bir şey diyeceğim. Bu sefer maalesef kitaplar yani hasarlı geldi. Sırlar Odası'nda büyük bir hasar var kenarlarında. O yüzden hiç hoşuma gitmedi. Bir de bu çok değerli bir şey. Hep kitaplığımda durmasını istediğim bir şey olduğu için, seri yapacağım için çok üzüldüm. Yani yapacak bir şey yok. Aslında Amazon hata yapıyor. Baloncuk paketlerine katmıyor. O yüzden böyle. Çünkü kaç yoldan geliyor. Böyle. Ama yine de olsun, moralini bozmak yok. Şunların güzelliği. Çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Hani çok mutluyum. Çok da kendimi değerli hissediyorum. Bu okuduktan sonra da filmi izledikten sonra seriyi tamamlayacağımı düşünüyorum. Son 3 kitabı kalmış zaten. Evet, 7 kitap. Şöyle. Tabii ki de bu güzellikleri bana gönderen, istediklerimi yani bir nevi hayalim olan kitapları bana gönderen kişiye teşekkür etmeden bu videoyu kapatmak olmaz. Onu çok seviyorum. En değerlim, en yakın arkadaşım. Sana çok teşekkür ederim. Yani böylesine güzel bir hediye aldığın için çok şanslıyım. Hayatımda olduğun için çok şanslıyımdır yani. Bu kadar güzel bir hediyelere. Evet arkadaşlar, güzelliklerde kalın. Tabii ki de kitaplarda kalın. Kendinize iyi bakın.